Hey, teşekkürler.
Çizim mi yapacaksın Esila?
Çizim oyununda harikalar yaratabilirsin. Önce kendine bir
Başka şeylere basalım istersen.
çizim oyununda harikalar yaratabilirsin. Önce kendine bir renk seç. Daha sonra parmağınla dilediğin bir şeyin resmini çizmeye çalış, oldu mu?
Ne istiyorsun?
Evet. Ama hocam hayat resmi.
Çarpıya bas, diğerlerine de bakalım neler varmış. Onları da oynayalım. Hep aynısını oynamayalım değil mi anneciğim?
Evet.
Bak burada çiftleri bul diyor. Onlara git bakalım o neymiş.
Çiftleri bulmak çok kolay. İlk önce sana bütün kartları açacağım.
Hadi aynılarını bul. Bas bakalım.
Onları iyi ezberle. Çünkü kısa bir süre sonra tüm kartlar kapanacak.
O tren neredeydi?
Şimdi aynı olan kartları hatırlamaya çalış ve birbiri ardına üzerlerine bas, oldu mu?
Hayır, neredeydi? O da buradaydı değil mi?
Aa da.
Öbürsünü de bul. Karelere basman lazım. Evet anneciğim.
İşte başardın. Böyle devam et.
Böyle bul, tamam mı? Aklında tut nerede olduklarını. Bir saat müzik koyuyorlar ya. Bak kaktüsler burada, gördün mü? Çekiç de burada. Aklında tut onları. Şimdi bas bir tanesini. Nerede kaktüs? Evet.
Sen bir harikasın. Çok güzel.
Böyle, tamam mı? Aferin kızıma benim. Şimdi diğerine gelecek. Onu da aklında tut. Bak bu biraz zor. Resimlere bak iyice, nerede olduğunu öğren. Sonra bulacağız. Hadi bul.
Çok güzel.
Aferin.
Devam et. Tekrar dene. Yapabilirsin. Evet, çok başarılısın.
Aferin. Hayır.
Doğru değil. Süper.
Evet. Çak bakalım.
Bravo sana.
Çak çak. Aferin. Bak en zoru geliyor şimdi sıra. Bas dörde. Şuna bas. Aklında tut resimleri. Nerede ne var böyle düşün bir bak bir. Bak burada kelebekler var mesela.
Evet, işte bu. Doğru değil. Ama tekrar dene. Şimdi olacak. Muhteşem. Tekrar dene. Yapabilirsin. Hı hı, doğru değil. Mükemmel. Çok iyi.
Aferin.
Doğru değil. Ama tekrar. Bu da tamamdır.
Öbürsünü de bu.
İşte başardın.
Süper.
Böyle devam et.
Esila. Güzel mi oyun?
Güzel.
Hadi devam et bakalım.
Ha çarpıya bas, başka oyunlar oynayalım şimdi. Bak burada ses belleği var.
Bu oyunda yapman gereken şey çalınan sesleri sırasıyla hatırlamaktır.
Bas hadi.
Sesler hangi sıralamayla çalınıyorsa sen de düğmelerin üzerine aynı sıralamada bas. Şimdi başlıyoruz işte. Şimdi sıra sende. Süper. Şimdi sıra sende. Ama tekrar dene, şimdi olacak. Şimdi sıra sende. Doğru değil. Ama tekrar dene, şimdi olacak.
Kırmızıya basacaksın bak. Bekle bir. Yeşile bastı gördün mü? Sen de yeşile bas.
Şimdi sıra sende. Sen bir harikasın.
Böyle tamam mı? Önce yeşil sonra mavi, evet.
Şimdi sıra sende. Aferin sana. Tebrikler.
Öyle tamam mı sırayla? Yeşil, mavi, kırmızı.
Şimdi sıra sende.
Evet.
Çok güzel. Devam et.
Dono, süre doldu Esila. <laughs>
Üzgünüm. Oyun süresi bitti. Ama dilersen tekrar başlayabilirsin.
Bay bay yap hadi oyuncağımıza. Sonra gene geliriz ya.
Tamam.
Hadi bakalım bay bay yapalım, kalkalım artık. Hadi gel.